Efendim merhaba, yeni bir edebiyat bülteni daha sizlerle beraberiz. Bugün huzurlarınızda Necati Cumalı Bey'den bir tiyatro eseri bulunuyor. Tiyatro eserinin ismi Devetabanı. bin dokuz yüz seksen üç yılında yazılmış olan bu eser ilk defa bin dokuz yüz seksen altı yılında İzmir'in, e, Konak'taki Devlet Tiyatrosu'nda seyirciyle buluşuyor efendim. Peki bu eserimizin konusu nedir? Bu eserimizin konusu yayılma hastalığı. Peki yayılma hastalığı nedir? Yazarımızın ifadesiyle yayılma hastalığı içgüdüsel bir itiden kaynaklanır. Bazen apartmana girdiğinizde apartmanın ortak kullanım alanlarında sahanlık, merdiven gibi bir sürü çiçek saksıları, bisikletler, motosikletler görebilirsiniz. Bunlar komşuların bir işgalidir ortak alan için. Yayılma göstermişlerdir. Eve girdiğinizde kardeşlerin kendi aralarında bütün oyuncaklarını, eşyalarını odaların her tarafına saçtığını, neredeyse anne babaya yaşama alanı bırakmadığını görürsünüz. Bu da bir yayılma hastalığıdır. Çarşıya çıktığınızda dolmuşa bindiğinizde parasını ödemediği halde yanında getirdiği üç dört çocukla birlikte, e, fazladan üç dört koltuk işgal eden hanımları görürsünüz. Bir yayılma hastalığıdır. Yaşlı binen, hastaneye giden amcaya dolmuşta yer kalmamıştır. Bunlar da bir yayılma hastalığıdır. Bu yayılma hastalığı bitkilerde de vardır diyor yazar bey. Örneğin ayrık otu sürekli yayılarak ve diğer otlara büyüme şansı vermeyerek ilerler, gelişir, büyür. Deve tabanı otu da ya da bitkisi de resimde gördüğünüz bitkidir. Kitabın kapağında yer alan, bazı bürolarda ve evlerde yer alan bu bitki bir sene, bir sene gibi bir süre içerisinde kocaman büyük yapraklar açarak, e, bulunduğu bölgede büyük bir alanı kaplar. O yüzden kitaba Deve Tabanı ismini vermiştir, yayılma hastalığını izah etmek isterken. Kitap ismiyle alakadar olarak oldukça tutarlılık göstermektedir. Ee, İlter Bey yeni bir ev satın almıştır ve bu evde herhangi bir yayılma hastalığı yoktur. Çünkü İl-, e, İlter Bey bekar yaşayan birisidir, yazardır. Hayali, e, büyük kitaplara imza atarak başarılı bir yazar hayatı sergilemektedir, sergilemektir. Fakat arkadaşı Serdar o eve deve tabanı bitkisini getirmesiyle birlikte macera başlar. Ne zaman ki bu deve tabanı bitkisi, limonluk denen bu verandalı, cemekanlı balkona kaldırılır, orada bitki solmaya başlar.
Ve İlter Bey'in evinde de bu yayılma hastalığı son bulur. Bitkinin solmasıyla eşgüdümlü olarak böyle e, olayı somutlaştırmıştır Necati Cumalı. Şimdi e, çok hoş bir eser. Ben e, esere başlama niyetiyle fakat bitirme niyeti olmadan başladım. O kadar akıcı ve güzel bir e, tiyatro eseri ki e, çok kısa bir süre içerisinde e, kitabı bitirmeden elimden bırakamadım. Başladığımda bitirdiğim bir oldu diyebilirim. yüz otuz sayfa zaten topu topu hacmi. Ancak tabii ki ülkemizde e, edebiyat yeteri kadar ilgi görmediği için roman veya şiir tiyatroya e, ilgi hak getire. Ama kendimi şanslı addediyorum böyle bir güzel tiyatro e, eserini okumuş olmakla. Ondan aldığım haz e, bambaşkaydı. Şimdi tiyatro eserimiz efendim iki perdeden oluşuyor. E, İlter Bey baş kahramanımız bir muharrirdir. E, arkadaşı Serdar Bey, e, Güzin Hanım, Güzin Hanım'ın kardeşi Güliz Hanım, Güliz Hanım'ın erkek arkadaşı Hakan Bey ve e, Güzin ile Güliz Hanım'ın babaları İbrahim Bey ve e, babaanne Müzeyyen Hanım. Efendim, şimdi hikayemizi anlatmaya başlayalım. Bu tiyatro eserinin konusu nasıl? İlter Bey çok mutludur. Yıllar sonra on yıl kadar bir süre taksitini ödemiş olduğu eve sahip olmuştur ve eşyalarını evin içerisine yerleştirmekle uğraşırken kapı çalar ve çocukluk dostu Serdar elinde tahta bir fıçının içerisinde büyütülmüş deve tabanı bitkisiyle birlikte eve gelir. Bitkiyi çeke çeke eve getirmiştir. Bunu niçin getirdin diye sorduğunda İlter, artık karım bu bitkiyi görmekten bıktı. Bu bitki yüzünden bana söylemediği laf kalmadı. Bitkiden rahatsız oldu. Ben de seviyordum. Bitkiye ilgin olduğunu da bildiğim için deve tabanı bitkisini sana hayırlı olsun hediyesi olarak getirdim der Serdar. İyi o zaman onu limonluğa koyalım der. O verandalı cam mekanlı bölüme. Olmaz der e, Serdar. Bu bitki hassas tropik bir bitki. Orada çok güneş görür, rahatsız olur. Gölgeyi seviyor. E, çok kuru havayı, güneşi sevmiyor. O yüzden bu evin içerisinde duracak diyerek evin içerisine alır. Ve e, İlter'den rica eder ki Serdar Bey, madem bir evin oldu, anahtarını ver, ben bir gün e, kız arkadaşım Güzin'le bu evde vakit geçirmek istiyorum der. Başta İlter yok mok dese de sonra Serdar'ın kırıldığına, kalbinin kırıldığına gönlü razı olmaz ve birkaç saatliğine okey der. Efendim, ertesi gün Serdar e, evi devralır ve kız arkadaşı Güzin'i beklemeye başlar. Güzin üçte gelecekken beşte gelir ve e, zaten Serdar da İlter'e evi altıda teslim etmesi gerekmektedir. Bir saat içerisinde ki bu görüşme genelde tartışmayla geçer. E, Güzin ise Fransız filolojisi mezunu olduğu için e, evde evde bir yazara ait bir ev olduğunu öğrenince efendim İlter'le tanışmak ister. Kim bu İlter? Roman yazıyor, evi var. Kendisi de bekardır zaten Güzin. Ve bah- tartışmayı bahane ederek evden gitmez Güzin. Sen git, saat altı oldu git der Serdar'a, evden yolla. Benim dokuza kadar vaktim var. Ben eve gelince İlter'le tanışacağım der. İlter eve gelir, İlter'le tanışırlar. E, İlter'in evi düzeltmesine yardımcı olur. Ve aralarında geçen güzel bir muhabbet sonucunda birinci perde biter. İkinci perde açıldığında ise yirmi Nisan'dır. Aradan iki, bir yıl geçmiştir ve bunlar on bir aylık evlidirler. Güzel bir evlilikleri devam etmektedir bu on bir ay içerisinde. Fakat Güzin müthiş bir temizlik hastasıdır. Her tarafı pırıl pırıl temizleyeceğim, masayı sileceğim, sandalyeyi sileceğim, elektrikli süpürge çalıştıracağım derken bırakmaz İlter romanını yazsın. Sürekli gelir gider hayatım romanını yaz, nerede kaldın, işte bütün ev senin, istediğin yerde romanını yazabilirsin dese de her ne zaman ki romanını yazmak istese İlter Bey, Güzin bir bahaneyle onun yanında biter. Ya sandalyeyi siler, ya masayı siler, ya e, kapı gıcırtısı olur, ya başka bir müzik sesi gelir ve İlter odaklanamaz. on bir ayda sadece yirmi iki sayfa yazabilmiştir romanından ve e, bu da ayda, e, ayda iki sayfa demektir ve oldukça azdır. Olay bununla da bitmez. E, kayınbabası İbrahim Bey Rize'ye gittiği için kız kardeşi, yani karısının kız kardeşi Güliz ile e, büyük babaanne Müzeyyen Hanım valizlerini alıp İlter Bey'in evine gelmişlerdir.
Sadece bununla da kalmayıp Güliz'in kuşu, kedisi de yanındadır. Çoğu zaman da erkek arkadaşı Hakan bunlara eşlik etmektedir. Ve e, iş artık çığırından çıkma noktasına gelmiştir. Zaten evde roman yazamayan İlter Bey, bu ailenin yayılma hastalığı neticesinde evin bütün odalarına hiç romanına odaklanamaz. Banyoya girecek olur, banyoda Müzeyyen Hanım vardır. Ne bileyim masasında çalışacak olur, masasında başka birisini bulur. En son evin garajında çalışmaya başlar. Ee, Ağustos ayı gelir falan. Ee, ama orada da aşırı sıcaktan çalışamaz. Bayar. Ee, bu arada tabii ki Güliz de oldukça hareketli bir kızdır. Partiler düzenlenir falan. Artık İlter iyice bunalır. Ve gitmek ister. Bolu'ya bir otele giderek efendim romanını orada tamamlamak ister. Sadece evi de kullanılmıyordur bu arada İlter Bey'in. Eşyaları bile e, baldızı tarafından kullanılıyordur. Yok mavi gömleğin çok hoşuma gitti enişte bir gün alayım. Yok işte kazağın çok hoşuna gitti enişte onu bir gün giyeyim gibi eşyaları bile kullanılıyordur. E, sadece evin odaları değil, kendi evinde bir yabancı haline gelmiştir İlter Bey ve çözüm olarak da en son Bolu'ya gitmeyi e, kafasına koyar ve sessizce Bolu'ya gider. E, Bolu'ya gittiği gün de enteresandır. Güzin'i de arkadaş, e, Güliz'i de Baldız'ın da arkadaşları güneyde tatile çağırırlar. E, üç dört aydır e, torununun evinde bulunan Müzeyyen Hanım, o da artık e, Bahariye'deki kızının yanına gitmek ister. E, Güliz'in erkek arkadaş, arkadaşı Hakan'dan rica eder, lütfen beni arabanla e, Kadıköy Bahariye'ye götür, artık biraz da kızımda kalayım, burada bunaldım artık filan diyerek. O da oraya gider. Ev böyle bir sakinler. Fakat ev sakinlemeden önce Güliz'le e, Güzin'in arasında bir konuşma geçer. Ve o konuşmayı buradan size okumam icap ediyor. Konuşma şöyle. yüz yirmi dördüncü sayfada. Güliz diyor ki, insan içinden geldiği gibi kanatlarının gücüne göre yaşamalı. Uçabiliyorsa uçabildiği yere kadar uçmalı diyor baldızı. Karısı ise ben sadece kendim için yaşamıyorum.
Güliz, biliyorum ama bir bakıma başkaları için de yaşamıyorsun. Ne demek istiyorsun? Başkalarıyla olan ilişkilerin de yanlış. Örneğin eniştemle. Sanmıyorum. Elimden geldiği kadar düzenli bir yaşam sürmesine çalıştım. Yeterli değil ki. Nedir yeterli olan? O senin düzenin. Başkalarıyla olan ilişkilerinde herkesin senin düzenine uymasını istiyorsun. Örneğin sen bu evi temiz, aşırı temiz tutmayı düzen olarak anlıyorsun. Gerçekte öne aldığın ev içinde yaşayanların değil. Oysa ki ev denilen nesne oturanların yakınları, kedisi, köpeği, kuşu ile bir arada güle söyleye bazen de döke saça yaşaması içindir. Sen ev için yaşıyorsun. Yakınlarının da ev için yaşamalarını istiyorsun. Kırılma ama sonunda evi yaşanmaz duruma getiriyorsun. Gerçekten öyle miyim? Bunları söylediğim için kırılmadın ya bana. Gerçekten böyleyse. Belki biraz abarttım ama genelde yanıldığımı sanmıyorum diyor kız kardeşi Güzin. Ee, kız kardeşi Güzin bu şekilde söylediği için artık e, Güzin de kendisine bir çeki düzen vermek istiyor ve e, evde efendim evde İlter'in rahat etmesini istiyor. Ve onu da son cümlede şöyle, son sayfada. Bundan sonra bu ev İlter'in tümüyle İlter'imin. Ne deve tabanı ne de o türlü başka kalabalık. Tabii çiçeği de kaldırıp attılar balkona, verandalı cam mekanlı bölüme. Orada da o çiçeği attılar. Artık bu evde başka kalabalık istemiyorum. İlter'im e, burada güzelce çalışacak diyerek e, tiyatroyu bitirmiş oluyorlar. E, burada tabii ki mizahi mizahi bazı e, parçalar da var, oldukça güzel. E, Hakan'la alakalı. Müzeyyen Hanım Hakan'ın ismini Hakan diye telaffuz edemez. Hakkı der durur. Buna torun efendim Güliz kızar. Hakan'a saygısızlık oluyor Müzeyyen Hanım. Ben senin babaannenim. Saygısızlık her fırsatta senin yanlışımı yüzüne vurman. Burada kaç kişiyiz? Kaç Hakkı var? Ben Hakkı deyince Hakkı kim pekala anlaşılıyor. Sen de anlıyorsun işte. O halde benim Hakkı dememle Hakkı olacak değil ya. Hakansa yine Hakan. Niye saygısızlık oluyormuş? Hakkı demek küfür mü? <laughs> Bizim zamanımızda böyle isimler yoktu. Bu Hakanlar, İlterler yeni çıktı diyor. Komik değil mi sizce de? Hakan'a Hakkı demek küfür mü diyor. <laughs> İşte böyle güzel komediler var. E, mizah iyi. E, Serdar İlter'in evinde. Efendim arkadaşı Güzin'i beklerken, tabii ki Güzin umurunda değil Serdar. Bekletiyor onu, bekletebildiği kadar. O zaman da Serdar kızıyor. Şeytan diyor, gelince al ayağının altına. Tam da o esnada kızı görüyor. Efendim.
Güzin eve geldiğinde Serdar'a şöyle söyler. Arkadaşın nereden bulmuş bu heyulayı? Ben hediye ettim. Anlamalıydım. Herhalde çiçekçiden satın almadın. Hayır, kendim yetiştirdim. Nasıl iyi yetiştirmiş miyim? Güzin. Yetiştirmesine yetiştirmişsin ama sonunda başından atmış kurtulmuşsun. Az kaldı arkadaşın gözümden düşecekti. Böyle evinin baş köşesini fıçı azmanı bir deve tabanına ayıran bir adam doğrusu pek akıllı biri sayılmaz. Buraya okuma koltuğu yakışır, dedi Güzin. Fıçı azmanı bir deve tabanı diyor. Evet. Sonra Serdar'ın kendisinden bakmasına rahatsız olan Güzin kalkar. Böyle kendime aç kedilerin ciğere bakar gibi bakmasından hiç hoşlanmıyorum. Bunu bil der. Böyle mizahi şeyler de var. Ee, okurken sıkılmayacağınız bir tiyatro kitabı bu. Ee, başarılı bir kitap, başarılı bir eser. Ee, yattığı yerde rahat uyusun Necati Cumalı diyoruz. Yeni bir edebiyat bülteninde daha görüşmeye değin. Hoşça kalın. Necati Cumalı'nın eserlerini okumaya devam ki.